Of, ne sıkıcı bir gün. Sıkıntıdan patlayacağım. <laughs> Kukuli'ye bak. Nasıl da eğleniyor. Hmm, madem yapacak bir şey yok. Ben de kukule ile oynarım. Kukuli, ben de seninle oynayabilir miyim? Abartma kukuli, alt tarafı bilen su. Ha, ha, ha. ha? Teşekkür ederim kukuli. Ha, ha, ha. Palet mi? Of. Peki kukuli, peki. Artık bana engel olamayacaksın kukuli. Bu suya gireceğim. Gerçekten harika! Neymiş harika olan? Leğenin içi. Bunu sen de yapmalısın Tinky. Leğenin içinde harika bir su altı dünyası var. Taşlar kayık ve bitkilerle oldukça güzel görünüyor. İnanmazsan Kukuli'ye sor. Ha! <laughs> Hadi sen de suya atla. Leğen yerine denizde yüzmeyi tercih ederim. Eee, düdüt. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Düttüt. Tam zamanında geldin. Biz de şimdi su altı dünyasına gidiyorduk. Hmm, öyle mi? Neredeymiş bu sualtı dünyası? Leğenin içinde. Mutlaka gelmelisin Düttüt. Gerçekten çok eğlenceli. Leğenin içinde bir sualtı dünyası. Ha, hmm. i̇lginç. Ben leğende kağıttan bir gemi ve birkaç oyuncaktan başka bir şey göremiyorum. Sen onlara bakma Düttüt. Bizimle eğleniyorlar. <laughs> Siz bilirsiniz hayatınızın en eğlenceli macerasını kaçırıyorsunuz. Kukuli beni bekle! Tamam tamam mayamı giyip geliyorum. Islak hmm, oyunları hiç sevmiyorum. <laughs> Şuleye'nin içinde ne varmış bir görelim. nasıl dans ettik ama? Asıl ahtapot nasıldı? <laughs> Kukul'e'nin bulduğu hazine? Hmm. Daha fazla dayanamayacağım. Gerçekten çok merak ettim. Leğene girince ne oluyor öğrenmek istiyorum. Hani nerede su altı dünyası? Hani? Hani nerede? Düt düt su mu bıraktın Dende? Hangi suyun altı? <laughs>